Bir zamanlar Bizans İmparatorluğu'nun sınırlarında yer alan Kastamonu Kalesi, güçlü surları ve yüksek burçlarıyla çevresindeki toprakları koruyan önemli bir savunma merkeziydi. Bu kalede Bizanslı bir tekfur, vali veya komutan hüküm sürüyordu. Tekfur'un en değerli varlığı ise güzelliği dillere destan olan kızı Moni idi. Moni, babasının göz bebeğiydi ve kalede sıkı bir disiplin altında yaşıyordu. Fakat bu huzurlu günler uzun sürmedi. Anadolu'ya doğru ilerleyen Türk akıncıları Kastamonu Kalesi'ne kadar ulaştı. Komutanlarından biri kaleyi kuşatma altına aldı ve kaleyi düşürmek için planlar yapmaya başladı. Günler süren kuşatma sırasında Moni bir gece surlardan dışarıya baktığında Türk komutanını uzaktan gördü. Genç adamın cesareti, vakarı ve duruşu Moni'nin yüreğine bir kıvılcım düşürdü. Moni babasının düşman bildiği bu komutana aşık olmuştu. Kalede ona güvenen kimse yoktu ama yanında sadık dadısı vardı. Moni, dadısı aracılığıyla Türk komutanına bir mesaj gönderdi. Bu mektupta babasına ihanet ettiğini ve kaleyi ele geçirmesi için yardımcı olacağını söylüyordu. Türk komutanı bu teklifi kabul etti ve Moni'den kalenin kapılarını gece yarısı açmasını istedi. Moni babasının emanet ettiği anahtarları alarak gece vakti surların aşağısına indi. Kale kapılarını açtığında Türk askerleri sessizce içeri süzüldü. Ancak durum kısa sürede anlaşıldı. Bizans askerleri alarma geçti. Ama iş işten geçmişti. Kale düşmüştü. Tekfur kızının ihanetiyle yıkılmıştı. Moni'yi kalenin en yüksek burcuna çıkardı ve hışımla ona baktı. Gözleri öfke ve kederle doluydu. Kendi canından olan kızının ihanetine uğramıştı. Öfkesi öylesine büyüktü ki tereddüt etmeden kızını kale burcundan aşağı itti. Moni çığlıklar içinde uçurumdan düşerken aşağıdaki Türk askerleri durumu fark etti. İçlerinden biri acı dolu bir sesle yukarıya bakarak bağırdı. "Kastın neydi Moni?" Bu sözler Moni'nin trajik sonunu ölümsüzleştirdi.